Bismillah, selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, size Ankara'dan, Ulus'tan Türk bayraklarıyla donatılmış güzel Ulus'tan selam vermek istedim. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Evet sevgili dostlar, bugün günlerden salı ve hep beraber Etlik'te bulunan, Esertepe'de bulunan sosyete pazarını gezeceğiz. Ondan öncesinde size böyle güzel bir şaheserle selam vermek güzel olur diye düşündüm. Paylaşımlarımı beğendiğinizi biliyorum. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Evet sevgili dostlar, Etlik'te bulunan Nişantaşı Sosyete Pazarı'na gelmiş bulunuyoruz. Bugün günlerden salı. Hafta sonu bence daha kalabalıktır buralar arkadaşlar. Saat şimdi iki civarı. İki tane merdiven var arkadaşlar. İster buradan giriş yapın, ister buradan. <laughs> İkisi de aynı yere çıkıyor. Evet, şöyle gidelim bakalım. Bu merdivenler bizi bambaşka bir dünyaya çıkaracak. Esertepe Mahallesi'ndeyiz. Ankara'nın Esertepe Mahallesi'nde bulunan Nişantaşı Çarşısı'nı geziyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gibi değişik görüntüler bizi bekliyor olacak. Evet. Hızlı hızlı geçmeyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim arkadaşlar.
Tuz lambalarını görüyorsunuz. Perdeler. Ne kadar uçsuz bucaksız çeşit var. Görüyorsunuz hep beraber arkadaşlar. Çok hızlı geçmek istemiyorum. Bugün yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Ve inanın hangi taraftan giriş yapacağımı ben de bilmiyorum sizler gibi. Ben de buraya ilk defa geliyorum. Her noktası farklı bir yere çıkıyor buranın arkadaşlar. Şu ara bölmeye girmek istiyorum izninizle. Şu ara bölmede bir geniş bir ürün yelpazesi beni bekliyor olacak. Evet, şöyle çoraplarımız üç tanesi otuz liraymış arkadaşlar. Her türlü çeşit bulmak mümkün. Evet. Tadilat bile yapıyorlarmış arkadaşlar. Evet, benim gelmek istediğim nokta burasıydı. Şu çiçeklerin güzelliği beni aldı. Başka bir aleme götürdü yani. Zikirmatiklerin taşlı olanlarını da ilk defa denk geliyorum <laughs> arkadaşlar. Siz daha önce görmüş müydünüz bilmiyorum. Envai çeşit lambalar, aynalar. Evet, ben şöyle karadut beş liraymış. Peynir çeşitlerine bakmak istiyorum. Bu küflü peynir mi? Nerenin acaba? Kars'ın. Wow. Bu tulum? Konya'nın. Evet, çok güzelmiş arkadaşlar. Tarhanalar çeşit çeşit, renk renk. Beypazarı kuruları var. Erişteler. Köylü efendi gıdaymış. Evet, burada da bakliyatları görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bu tarafa gelelim. Beypazarı kurusu yüz elli liraymış. Trabzon kurusu o da yüz elli lira. Tadına bakabiliriz. Ya tatlarını biliyorum inanın. Cevizli baklavamız ne kadar kilosu? iki yüz elli. İçli köfteler var. Su börekleri. Gördüğünüz gibi her tür çeşit ürünü bulmak mümkün. Kahvaltıya dair her şey var arkadaşlar. Fiyatlar üzerinde yazıyor. Sivas tulumu yüz altmış, Erzincan tulumu yüz yetmiş, Nevşehir tulumu yüz elli beş. Evet, yaprak görüyoruz. Kampanya zeytin seksen liraymış. Fiyatlar gayet makul arkadaşlar. Perdeciler var burada. Evet. İnanın burada insan kaybolabilir yani. O kadar çok çeşit var ki insan nereye bakacağını şaşırıyor. Geldiğim noktadan tekrar geçmiyorumdur umarım.
Evet, şu merdivenlerden çıkmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bu merdivenlerden çıkmıştık ve sağa doğru dönmüştük. Şimdi sola doğru gidelim. Evet, kantin varmış burada. Şurada değişik envai çeşit ev eşya, ev eşyalarının takıları, süslü bebek tokalarını görüyoruz arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş gezeyim de fiyatları görün arkadaşlar. Çok hızlı geçtiğimi, pek bir detay göremediğinizi ifade etmişsiniz. Bu sefer Aslı Hanım hızlı hızlı geçmeyecek. Yavaş yavaş aheste aheste gezeceğiz burayı, dolaşacağız. Nişantaşı üç ayrı noktada var Ankara'da. Çukur, Çukurambar'da da var arkadaşlar. Bir gün inşallah yine Çukurambar'a da gider ve size Nişantaşı pazarını, Çukurambar'dakini sizlere tanıtırım. Umarım inşallah. Evet, burada bayan dikiyor. Gördüğünüz gibi tütsüler var. Mumlar, çocuk oyuncakları. Ben şöyle içeriye doğru gireyim.
Hatırladın mı?
Evet arkadaşlar. Buradan geçmiş miydik? Herhalde geçmemiştik. Şöyle daha detaylı bakalım.
Şeyin yüz kırk tane söyleme.
Evet. Şurada yine bir çıkış kapısı var herhalde arkadaşlar. Kayboldum herhalde. Ne tarafa gideceğimi inanın yön kavramım de, yani şaşırdım. Acaba nereden gelmiştim? Şu an nereye doğru gidiyorum? Buralardan geçmiş miydim? Buradan geçmiştim sanırım. Burayı hatırlıyorum. Peronları birbirinden ayıran bir numara koysalardı ya da diğer çarşıda olduğu gibi sokak isimleri verselerdi, çiçek isimleri mesela, daha iyi olurdu. Aynı yerden geçtim mi, geçmedim mi? İnanın tam bilemiyorum. Eğer aynı yerden iki kere geçtiysem hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çünkü inanın kayboldum herhalde.
Şöyle içeri kısımlara doğru gideyim. Belki burada daha farklı şeyler görürüz. Bu ara aralara girmedim galiba. Çünkü şu sepetleri gördüğümü hatırlamıyorum. Yoksa çok hızlı geçtim de göre gözümden mi kaçtı? Evet arkadaşlar. Çok teferruatlı bir çarşı burası. İnanın gez gez başım döndü. En iyisi ben çıkışa doğru ilerleyeyim. Çıkış ne tarafta? Çıkışa doğru gideyim ve sizi <laughs> artık çarşı gezintimizi sonlandıralım. Evet. Bu koridordan geçmiş miydim acaba? Evet, şimdi çıkışa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar e, gezi yeter acaba. E, şimdi ne taraftan gidiyordum? Herhalde sanırım sola döneceğim. Tam da bilmiyorum ya. Soldan çıkışa gideceğim herhalde. Bu çarşıların bir düzen içerisinde olsaydı daha derli toplu olurdu. Evet, geldiğimiz noktadan şu iki merdivenin olduğu yerden iniyoruz arkadaşlar ve bu çarşı gezintimizi de nihayetlendiriyoruz. Başka bir güzel macerada buluşmak dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. En güzel
Bırakın.
günler sizin olsun. Her şey güzel yüreğinizce olsun.
Evet, Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum. Evet, çıkışa doğru geldik arkadaşlar ve çıkıyoruz. Çıkışta da bizi böyle bir semt görüntüsü bekliyor. Evet, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum. Evet, şöyle sonlandırıyorum görüntümü. Allah'a emanet olunuz.